Ee, farklı bir videoya geçelim mi? Bir gezi videosu bu. Ama sizi çok ilginç bir yere götüreceğiz. İlginç bir yeri gezeceğiz arkadaşlar.
Bunlar hep Osmanlı zamanından kalan evler.
Otuz üç.
Where are you
Suudi Arabistan'da Türk'üm derseniz ne oluyor? Cidde Osmanlı Pazarı. Şimdi arkadaşlar ben daha önce hiç Suudi Arabistan gezi videosu izlemedim. Tamam mı? Ee, yani gerçekten ilişkimiz de nedir ne değildir, bu Araplar nasıl yaşar nelerdir hiç bilmem. Bir ilgimi çekti bu video. Ee, bir bakalım istiyorum yani. Yok ya, sizi Araplaştırmaya çalışmıyorum chat. Araplaştırmaya çalışmıyorum.
from? In Cid. Çay mı bu? Maşallah. Kocaman. What's your name?
Bize düşman mı davranıyorlar mesela? Durun be oğlum, durun be oğlum ya. Buradayız biz. Durun be oğlum. Ay bıraka eyvallah Eren Ünlü, teşekkür ediyorum yavrum, sağ olasın. Arkadaşlar Araplardan para falan almadım, alo. Bakın ne güzel insanlar ya. Nur gibi yüzlerinden nur akıyor değil mi abi?
What's your name? Number one. Is this from Turkey? Okay. What? Okay, let's go, let's go. Limon mu bu ya? Nasıl limon? Is this, I am from Turkey.
Turkey.
Yes.
Good, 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 good.
Neden good good diyor mesela? Bizi sikeceği için mi yani, hani ben keriz tokatlarım diye mi, yoksa harbiden seviyor mu bizi?
These are from Ottoman Empire. Yes?
Arkadaş.
Arkadaş Türk.
Eyvallah arkadaş, eyvallah arkadaş.
<laughs> Gençler ve daima genç kalan insanlar.
Ye hurmayı.
Suudi Arabistan, Cidde'den hepinize selamlar dilerim. Biliyorsunuz önceki bölümlerde Cidde'ye gelmiştik. Hatta bir plajı
Nasıl bir mimari la bunlar?
gezmiştik. Şimdi artık şehrin içini gezmeye başlıyoruz. Burada gezilecek iki tane, yani birçok yer var da bugünkü planlarım
Bu Katar değil chat, Saud bunlar, Suudi.
arasında eski şehir, yani Old Town denilen yere gidip insanlarla konuşacağız. Bulabilirsek birkaç ya almak istediğim şey var. Şu an Kasım ayındayız iki bin yirmi üçün. Siz Aralık ayında izliyorsunuz
<laughs> Aynı bok. Tatut.
Beylik tabancama mermi
<laughs>
muhtemelen. Eğer ki kafanızda Suudi Arabistan'a gelmek gibi bir fikir varsa Kasım ve Aralık ayından önce gelmeyin buraya.
basmaya başladım bile, lazım olacak.
Acayip sıcak. Şu an bile terliyorum. Arabistan sıcak arkadaşlar. Bugün bol bol size tarihinden bahsedeceğim buranın. Suudi Arabistan'ın kuruluşundan, bayrağından, halkına, gezilip görülecek yerlerine kadar anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir durum istiyor YouTube. Diyor ki Arda seni diyor takip ediyorlar, seviyorlar, iyi de izleniyorsun. Teşekkür ederiz ama diyorlar bir şeyleri unutuyorlar aşağıdan diyor like atmıyorlar. Ben diyorum ki yok öyle bir şey ya. Bakın diyorum şimdi nasıl bastılar. Hatta dedim ki bu videoyu bakın on bin beğeni nasıl yapacaklar. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla gibi olsun diyoruz. Arkadaşlar şakası bir yana gerçekten de e, beğeniler bizim için çok önemli. Daha fazla kişi önerilmesi için. O nedenle sizden ricam böyle bu videoyu bir on bin beğeniye getirsek, videonun en başında hatırlatayım ki daha fazla kişiye ulaşalım.
Chat'e, chatten like istersin, dislike yersin.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman sevgiler ve saygılarla Suudi Arabistan Cidde şehir gezimiz başlıyor.
Dislike atsan abi. <laughs> Of be oğlum memleket ya. Vallahi baba var mı abi böylesi? Amına koyayım. <laughs> Ya. Oğlum bu görseli gördüğüm zaman böyle şi- Orta Doğu savaş oyunları falan geliyor gözümün önüne direkt ya. Nasıl?
Ben normalde arkadaşlar tek gezecektim. Careem uygulamasından taksimi çağırmıştım derken uygulamadan bahsetmiştim Couchsurfing diye. Orada beni misafir eden arkadaş indi aşağı, dedi ki Arda ben seni gezdireceğim dedi. Ben de
Cennet tabii oğlum Türkiye. Bu ne amına koyayım ya.
tamam dedim ama kendini göstermek istemiyor. İnanılmaz iyi bir insan. İnanılmaz iyi bir insan yani. Evinde
Ankara ile kıyaslayacak kansızların da.
Oyuna geç artık. Boşuna mı para veriyoruz biz?
Kes lan! Abi bak ben bu ara gerçekten yükseliyorum. Yükseliyorum. Yükselmek istemiyorum. Tamam mı? Beni yükselttirmeyin abi.
günlerdir
Bak kızım geldi o şimdi. Katya? Ne oldu tatlım? Tamam tatlım.
kalıyorum. Çorbalar yapıyor, bakıyor, Türkleri çok seviyor ama kendini göstermek istemiyor. Çok teşekkür ederim ne kadar kendini göstermek istemese de. Genel olarak bizi arkadaşlar zaten Suudi Arabistan'da çok seviyorlar. Hatta sadece Suudi Arabistan değil de Türkiye'nin doğusuna giderseniz, nereye
Bizi çok seviyorlar değil mi abi?
giderseniz gidin arkadaşlar acayip seviyorlar. Ondan ben bazen utanıyorum ya. Hani Türkiye'de işte pisler, Araplar hakkında bir ton kötü şey, işte Pakistanlılar hakkında
Bir Ankara sevci olarak yani daim sedom.
Eyvallah canım sağ olsun. Bir dakika ne diyormuş? Bu, bu fonlanmış mı ulan bu adam?
Türkiye'de işte pisler, Araplar hakkında bir ton kötü şey, işte Pakistanlılar hakkında bir ton kötü şey. Her milletin iyisi kötüsü vardır. Bizim için de geçerli bu. Ama ben bu zamana kadar hep iyi insanlarla tanıştım. Çok iyi davranıyorlar. Buraya gelirseniz siz de görürsünüz. Irkçılığın her türlüsü kötü arkadaşlar. Bazen bizim ülkemize gelen göçmenler, mülteciler hoş şeyler yaşatmıyor olabilirler.
on altı ay Poker.
Ama burada yaşayanlar için size söyleyeyim. Gerçekten iyiliksever. Çoğu için çok temiz insanlar. Kalben olarak. Şimdi gezeceğiz, birlikte göreceğiz zaten. Bizi görünce gözleri parlıyor. Hani ne biliyorlar bizim hakkımızda dersiniz.
Ulan nereye geldim ben?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı biliyor herkes. Türkiye deyince Recep Tayyip Erdoğan. Onun haricinde ne biliyorsunuz dediğimde işte İstanbul. Yemekleri seviyoruz diyorlar ama başka pek de bir şey yok. Kendimizi çok tanıtmamışız. İşte biz de burada elimizden geldiği kadarıyla kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Oğlum.
Şimdi geldiğimiz yer Al Balat diye bir yer. Buranın eski şehri diyebilirim. Çok tatlı evler, güzel binalar, dar sokaklar.
Peki chat. Çok özür dilerim. Tamam. Şey kolay. Foncu, piç, işte sövmek kolay. Sıkıntı yok. Ya gerçekten öyleyse? Ya gerçekten öyleyse? Bir fonlanma yoksa?
Efendim tatlım.
Ben ben oradaki sallanan şeyin odaya girmek
Heh. Aldın mı? Sen yemek yedin mi?
istiyorum. Yedim. Evet, yedim yedim gel.
Yedin mi? Annen de annenden bana tatlı koymasını söyler misin? Çayla beraber veya kahveyle.
Ne tatlısı.
Babaannenin yolladığı tatlı.
Ay ben de ondan ineceğim ya.
Hadi sen de ondan ye.
Söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
O sallanan şeyin üstüne binmek istiyorum.
Hı, sallanan şey ne?
Hani, hani dinleniyorduk ya, sallanıyor.
Nerede o ya? Yok yok, burada olmaz. Hadi sen şimdi yukarı. Hadi annene söyle tatlı koysun bize bir. Hadi.
Küçük dükkanlara geçeceğiz.
Hamamımız yok ki oğlum.
En sevdiğim Arap kendi ülkesindeki Arap.
Geldik. Buradayız. Geldiğimiz yer arkadaşlar Al Forta Gate diye geçiyor.
C hatamı naza koydurtmayın, bir fon kelimesi ezberlediniz diye olumluyorum da fon fon diye bağırıyorsunuz, tilt oldum.
Doğu Hac yolu olarak söyleniyor. Aynı zamanda UNESCO Tarihi Miras Listesi'nde olan bir yer. Şöyle göstereyim size. Yolculuğumuz buradan başlayacak
Ya şimdi şey meta abi yani Arap sikertmek meta yani. Yapacak bir şey yok.
yani. Buradan hemen şöyle sağdan devam
Onu böyle kabul edeceğiz birbirimize.
edeceğiz. Eski evleri göreceğiz. <laughs> Orada her yer altıncı ya. Çok seviyorlar abi altını, şaşayı. Ne yapıyorlar bu kadar altınla? Ya şunlara bakar mısın ya? Bak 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 şuraya bak. Biliyorsunuz ben gezdiğim yerlerde genelde altın fiyatlarını soruyorum. Hello.
Oğlum arkadaşlar işi siyasi boyuta taşımayacağım ama harbi konuşacaksak şimdi bak işin mülteciler kaynaklı problemler, oluşan problemlerden dolayı bunlara beslediğiniz öfke ayrı bir şey. O insanları bir tutup ırkçılığa kaydırmak şimdi ayrı bir şey, tamam mı? Türkiye'de olan şey ırkçılığa kaymak artık. Baba Arap kültürünü ben de hoşlanmıyorum. Ben de pek sevmiyorum. Hani ama hani amına koyayım hepsini yakalım yıkalım. İşin esprisi olarak eğlenceli ama gerçekten bu görüşe vardıysanız o da biraz problem arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Yani insanlığınızı unutmayın yani arkadaşlar. Yani ırkçılık gurur duyulacak bir şey değil arkadaşlar. Bak işin şakası güzel, eğlenceli, tamam problem yok. Mültecilerden ben de rahatsızım. Arap kültürü hoş olmayan çok noktası var. Gerçekten ya hoş değil. Allah'a yakın bize uzak eyvallah. Ama ben ırkçıyım. Onu da keserim. Bunları da öldüreyim. Baba yani çocuksunuz o zaman amına koyayım, anladın mı? Kusura bakmayın yani. Bunu çocuk akıllı biri söyler yani abi bu ne amına koyayım.
Nazi misiniz oğlum? Taşak mı geçiyorsunuz? Ha gerçekten akılcı şeylerden sıkıntı duyarsın. Problem yok kardeşim. Ondan hepimiz sıkıntı duyuyoruz amına koyayım. Ama böyle insanları baskı altında tutmayın yani. Bir ırktan nefret et, milletten nefret ettirmek için ya. Bu bahsedilen şey milliyetçilik de değil ki oğlum. Irkçılık yani amık.
Aa, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim elhamdülillah.
Do you speak Turkish?
Only شوية.
Okay. So how
Hayır şey de bak şeyi de anlıyorum oğlum. Ee, ne- neden böyle olduğunu da anlıyorum insanlarda. Eyvallah. Abi çok çok doğal bir süreç. Matematiği var yani işin. Sen bu kadar kötü Arap insana maruz kalırsan doğal olarak içinde Arap ırkçılığına doğru dönmeye başlamış şeyler görebilirsin. Ama oğlum bu sağlıklı da bir şey değil ki yani amık. Anladın mı? Yani sıkıntını mülteciye yansıt. Mülteciyi kabul eden insanlara yansıt yani amık. Sadece Arap değil, Paki de sevmiyorum. Tepkilerini yanlış yere gösteriyorlar. Pussy abi çünkü bizim insanımız. Yani affedersiniz de bunu Cumhurbaşkanına ne kadar diyemezlerse o kadar içeride patlayıp o kadar başka milletlere ırkçılık devam ediyor. Yani arkadaşlar dost acı söyler ya. Kusura bakmayın yani. Bu işin biraz da o şeyi bu. Olayı bu yani aga.
much one gram gold?
Now only grams two hundred ten riyal, yeah, twenty-one karat.
Real. Can I see inside?
Yeah, you want to
Yeah.
Ne demek ne alaka oğlum? Birazcık kafanız olsun ya. Ne demek ne alaka? Bunu da mı alakasını izah edeceğiz? Sen şimdi dertlerini dinleseydi Cumhurbaşkanı, sıkıntılarını dinleseydi, mültecilerden çektiğin, Araplara satılmaktan çektiğin problemleri gidip Cumhurbaşkanına şikayet edebilseydin, sıkıntılarını çözseydi, hiç bu insanlara öfke beslemene gerek kalacak mıydı? Kalmayacaktı. Çünkü problemlerin çözülecekti amına koyayım. Problemlerin çözülmüyor kardeşim. Devamlı içine atmak zorunda kalıyorsun. Bu öfke, nefret de bir yerlere yansımak zorunda kalıyor. Bu da ne olarak ortaya çıkıyor? Irkçılık, işte ne bileyim öfke, nefret politikaları gibi şeylerle ortaya çıkıyor. Birader biraz kafanızı kullanın yani. Kusura bakmayın. Herkes kafayı kırıp let's go abi Nazi'ye dönüşüyoruz moduna girmek zorunda değil. Aklı selim bir şekilde hala abi düzgünce düşünebilmek bizim erdemimiz olmalı amık ya.